Kars'ta birçok iş yeri ve ev sular altında kalırken Kars Belediyesi ziyaretinden dönen Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın konvoyu ve makam aracı oluşan su birikintisinin ortasında kaldı.
Göster.
İşyerlerine su dolan esnaflar çaresizlik içerisinde işyerlerine dolan suyu boşalttı. Altyapının yetersiz olduğunu söyleyen esnaf yetkililerden çare bulması konusunda yardım istedi.
Basmış tabii. Rezilliğimiz diz boyu.
Ne olacak böyle?
Koca şehrin bütün suyunun yığıldığı yerde bu kadar tane girif var. Keşke bekle, bekleyip onu da çekseniz. Bir ızgara var. Tek bir ızgara koca şehrin suyunu çekecek. Biraz bekleyip keşke göstermeyeceğim.
Peki nasıl olacak böyle? İş yerlerinizi su basmış, herkesin evinde.
İşte rezillik. Yani bodrum bodrum dolu. Su pompalarıyla temizlemeye çalışıyoruz.
Yağan şiddetli yağmur sonrası birçok mahallede evler sular altında kaldı. Şiddetli yağmur sonrası taşan kanalizasyonlar evlerin içerisine doldu. Evleri lağım sularıyla dolan vatandaşlar isyan etti.
Bakın bu suyu boşaltıyorlar. Bak burayı boşaltıyorlar ki evlerinden çıkmasın.
Burada vurur bütün içeriye, bura vurur bütün içeriye.
Ya olacak iş mi bu?
Kolay gelsin abla, ne yapıyorsunuz böyle?
Vallahi kanalizasyon akıntısını bakın boşaltıyorlar.
Şehir, şehir oldu köy hayatı. Köylüler kimi pisliği çekilir, evden kovalardan su çekilir.
Yani var ya, buradan kaçıp kurtulmak için en büyük neden. Vallahi Kars'ta göç var, göç var. Niye olmasın ki? Yolumuz düz değil, çamur içinde. Evlerimizi su basıyor ya.
Tamam, tek sorunumuz nedir kurban oğlum?
Bakın hepimiz. Bizim de tuvalet muvaletlerimiz Ha?
Tek sorunumuz gelip bu önü açacak ki lağımı. Orada o da aksın geçsin.
Yok, ortada çıkmış.
Her yağmur yağanda böyle olmaz ki.
Benim de ortada çıkmış.
Hiç ilgilenmedi. Geldi baktı biraz torpak töktürdü tamam.
Bütün medyasına duyuracağız artık. Yeter, bu rezillik çekilmez.
Yani bu çay sokaktakilerinin kaderine terk etmiş belediye reisi.
Bütün medyaya duyuracağız artık. Kars'ın belediyesi bu şekil çalışıyor. Yeter.
Hükümetle olan bir belediye bu şekil oluyorsa öbür türlü olsa ne olurdu? Olmaz. Düzgün yapmıyorlar. Öteyi yiyorlar, düzgün yapmıyorlar.
Belediye reisi bizi kırk sefer telefon açtık, gelmedi ama Naif'in zamanında bir telefon açırdık, korkurdular, sayırdılar, hemen gelir yapırdılar. Hemen Naif'in cebini arayırdık, gelirdiler. Şimdi belediye reisini bulamırıq, cebini bulamırıq, işçileri de bizi saymır. Her gün böyle yaşamak olmaz ki.
Yani işçiler geliyorlar, çöpü almıyorlar. Yani reis buna ne yapsın? İş, çalışanlar bile düzgün çalışmıyor.
Niye reis de disiplinli olsun, yapsın? Naif nasıl yapırdısa o da aynısını yapsın. Biz neye seslemişik bunu? Belediye reisinin işidir. İşçiler öz başına gelmez ki. Bak orada kanalizasyon tıkanmış. Gelsin, alttan eştirsin, baktırsın, yapsın.
Hayır hayır. Gelen yo yo Naif'in zamanı gibi mi çöp alıyorlar? Gelen yarı buçuk alıp gidiyor. Onda bir reis çöpçünün başında da mı duracak?
E tamam. Demek ki Naif başında dururdu, ilgilenirdi. Bu ilgilenmir. Bu geldi dünen biraz kumu töktü, çıktı gitti.
Kim bağırıyor?
Bu biraz kumu töktü, çıktı gitti. Yani burada insan yaşıyor, hayvan değil.